Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta en zor M L G'leri yapmaya çalışacağız. Şimdi birinciyi soruyorum. İlk başta kolaydan zora doğru şey yapacağız. Geçeceğiz. Sonra ise en zorlarını yapmaya çalışacağız. Ve arkadaşlar burada aşağıda ta birkaç büyük, sonra burada çalışma masası vesaire var. Buradan ilk başta kazandan su alıp M L G yapacağız. Dream M L G'si bu. Altta da komut bloğu var. Böyle şimdi göstereyim ben. Ben M L G yerine bir şey yapayım. Şunu yapayım. Bu komut bloğu şuna işe yarıyor arkadaşlar. Şunun için. Bekle bir saniye. Bir saniye. Düşme düşme düşme. Abi bak, bu komut bloğu öldürmeye yarıyor. M L G yapacağız. Yukarıya çıkmak için öleceğiz arkadaşlar. Şimdi o zaman başlayalım. İlk baş bir. Birincisi bende Elytra var tabi. Elytra'yı çıkarmam lazım. Ben dün yapmıştım biraz önce. Başta yapacağım. Ta bu, bu kadar yapacağız. Bu kadar M L G yapacağız. Başla. Bekle. Al, alamadım. Oyun kastı. Oyun kastı, alamadım. bir, iki, üç. Başla. Arkadaşlar ben de bu M L G'yi yapmıştım. Kapı çaldı. Dikkatim dağıldı. O yüzden videoyu hem kestim hem de şimdi birazdan yapacağım M L G'yi. İyi izleyin. Abim şuraya bir su doldurma sistemi olsa ya. Ha, öl. Öleceğiz şimdi zaten. Heh, tamam. Hadi bakalım. Abi bozdu ya. Bozdu bozdu. Bozdu, yaparım ben bunu, yaparım. Onu ben de yaparım ama olmadı, sayılmaz. Hoppa. üç yüz altmış derece dönerek yapacağım bile bunu. <laughs> Ya abi iki kez olmuş. Ya bak, yapacağın şey şu. Bunu koy. Şöyle. Oğlum gene mi iki kez öl? Tamam neyse, ciddiyim. Aa. Tamam, ilk başta kolayını yapacağım. Ay, yapamadım ya bunu da. Hop. Ba.
Yusuf T modumu açacağım birazdan. İyi izleyin. Bekleyin. Hop M L G. <laughs> Bam. Yusuf T modu aktif. Umarım ölmem, yoksa Yusuf T'yi kötülemiş gibi olurum. Hadi. Hadi Yusuf T. Yaptım. <laughs> Yaptım. Ucundan yaptım bak. Bak bir şöyle yapsam ölüyorum bak. Yaptım be. Şimdi yapabilirim. Şimdi birazcık matematik lazım. Şimdi tekne yok. Şimdi de bunu yapalım. Rüzgar. Tutturmam lazım zamanlamayı. Abi. Aa. Oğlum en kolay M L G'yi yapamadım ya. Neyse bu sonra kalsın. Aa bak bir de şu var. Bir saniye ben bir hazırlayayım bakalım. Arkadaşlar şimdi game mode'dan yaptım şeyi. Şimdi çıkacağım. Ve o yere atlamaya çalışacağım. Biliyorsunuz bir piksellik M L G tutturma yeri yaptım oraya. Tabi yapmam bir yıl falan sürdü herhalde. Hadi bakalım. Hop. Yapmadım. Oğlum bal bile onu sürtünmemem lazım ya. Nasıl yapacağım? Hadi. Hop. Ya az öncekini yaptım mı saysam? Oğlum yüksek bir yerden düşürüyor. Aa, oğlum az önce yapmışım mı? Yaptım arkadaşlar, kesinlikle kırk beş. Tamam yaptım sayacağım bunu. Aa, cam cam seni bu. Telif yiyeceğiz lan birazdan. Şimdi bu da zor bir şey. Balçığı koyarsam sıkıntı yoktu. Ölene kadar tabii. Denen. Oğlum nasıl oluyor ya? My God. Çok sinir bozucu. Oğlum bunu, bu M L G de olmuyor. Bakın bu M L G için böyle bir şey yapmamız lazım. Yaptım sanırım.
Hadi elitramızı çıkaralım şimdi. Şimdi düşerken yok, onu sonra yapalım. Bak, yapamadım. Hop, iki üç yüz altmış. Yaptım be, yaptım be. İşte bu. Hem de iki bal bloğunu koy, balçıkla koyaraktan yaptım be. Bu arada bu bir harita değil. Bunu ben yaptım yani. Bunu ben yapmış olabilirim bir tek. Ana, merdiven de var lan. Dur dur, merdiven var lan. Dur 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 dur. Çok kötü oldu bu. Bunu unutmam çok kötü oldu. Dur. Allah'tan oraya koymuşum oğlum. Şeye bak. Şansa. Yaradan'a sığınarak Bismillah. Oğlum nasıl yapacağım? Şöyle mi yapsam lan? Acaba şuraya mı? Dur bekle. Aa, oğlum yapmıştım lan. Dur bekle. Elitrayla alacağım onu. Alacağım. Oğlum. Oğlum niye yapamıyorum ben bunu ya? Neyse tamam, şu anlık örümcek ağını yapalım. Oğlum elektrik kamp. Heh. En azından şey ya. En azından durdurdu merdiven beni. Hop iki üç yüz altmış. Yusuf D modu aktif. iki üç yüz altmış. Oğlum niye yere çakılıyorum? Zor olacak bir insan. üç üç yüz altmış. Bunu deneyeceğim abi. Deneyeceğim ben bunu. Aa, bal bile o yüzünden. Yo lan, bala sürtünmedim ben. Hop. Tamam ya, düşerken düşerken ekstra geleceğim. Hayır. Giydim sanıyorum ya. Dur. Ya. Burada yaparım be. Yaptım, yaptım, yaptım. Çok da büyük bir şey değil. Seviniyorum yani. Abi kaç tane örümcek ağı koymuşum ya. Hadi ölelim.
Hop iki üç yüz altmış. üç üç yüz altmış yapamadım. Zaten litre vardı ya. Hop. Abi yeter ol bak, olacaksın tamam mı? Ben düşeceğim. iki üç yüz altmış. üç yüz altmış derece dönüyorum şu an. dört. Ay bari şuradan bir tane tuttursam be. Aa. Oğlum bak şimdi. Bak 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 bak. He oğlum örümcek ağı emojisi olmuyor. Arayacağım cam seni bulacağım. Hadi bakalım tekne emoji. Hadi. Abi bottan illa dört tane alacağım. Give it a bot. Oak bot ama. Abi yani niye direkt bot yazınca gelmiyor? Oğlum niye ben bir tane alıyorum? Ben beyinsizim. Yok yapamadım. Huu! Bari su olsaydı lan envanterde. History and history. Koş Asuman. Koş Asuman. iki, üç, dört. Oho! Hay. Hay. Yaptım be. Kırılacağım mı artık? Güzel arkadaşım. Müminim benim. Mümin arkadaşım. Oğlum yeter daha. Bak kırılmazsam. Anne. Lan. Heh. Şimdi gelelim en güzel M L G'lere. Tekne olmadı.
Bunu da yapacağım bak. İyi. Bak bunu herkes yapar abi. Ben kolayları yapıyorum, zorları yapıyorum. Ben zorları yapıyorum, kolayları yapıyorum. O, ama az önceki çok zordu bak. Şunu al, şuradan suyu alıyordum bak. Şöyle atlıyordum. Şu da çok zordu. Bir piksellik suyu yani. Bak şimdi iki, üç, dört. Gördünüz mü abi? dört üç yüz altmış at, atmam lazım yine. dört tane üç yüz altmış. Düşünün yani siz. Hadi bakayım. Oh! Açtım, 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 açtım. Abi şimdi kova craftlayarak yapmam lazım. Ama kova için ya. Iron ingot. Oğlum bırakma klavyeyi. üç. Tam üç verdin. Aferin sana var ya. Bir ödül lazım ama. Şu kazanla şu çalışma masasının yerini mi değiştirsem acaba? Tamam. Evet arkadaşlar değiştirdim. Şimdi oğlum game mode'dan mı M L G yapacağım ben? Ne yaşıyor mu? Tamam şimdi. Hop. Sanırım zamanlamayı yanlış. <laughs> Arkadaşlar bir piksellik M L G yapabiliyorum ben. Oğlum ben yapmışım lan az önce bir pikselliği. Ben şurada tutundum bak. Ben burada tutundum. Bak şurada. Neyse tamam hadi. Oh, days, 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 hey, hey, hey. Abi ben tekme M L G'yi yapıyordum bak. Hop bir, iki, üç, dört. Tekmeyi koy, tekne, tekme. Türkçeyi unuttum. Oh. <laughs> Oğlum ya. Yaptım. Sanırım yaptım sayılır mı bilmiyorum. Şimdi Elytra'yla tekme hemen. Te, oğlum ben niye tekme diyorum şuna?
Yapmıştım aslında komut bloğuna gelmeseydi. Ohohoho, yapamadım. Tek, tekne M L G'sini yapamadım. Dur ya, bekle, yapacağım. Yapacağım. Öyle kapatacağım bu videoyu. Bu video yapacağım. bir, iki, üç. Abi bitti mi be? Sıfır kilometre yeni bir bu. Lan su yok. Su olmayan kazanan M L G mi yapacaktım ben? Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Arkadaşım mesaj attı diye değil. Bugünlük bu kadar. M L G'leri yaptım. Bu kadar. Bay bay.